Aha. Murray. Anlamıyorum Nunes. Neyi anlamıyorsun? Dawn'un yaptığı şu gizemli işleri diyorum. O cadı kağıtlarına garip garip şeyler yazması mı dersin? Tılsımlar, büyüler, bütün o nanelerden bahsetmesi mi dersin? Daha geçenlerde kendine ne dedi biliyor musun? Cassandra karanlık bilmem ne. Zavallı kızcağızın sıkıntısı nedir acaba bilmiyorum. Heh, geldi Dawn'da. Hadi şimdi söyle. Ah, ben de bunları arıyordum. Etrafta öyle etrafta öyle duruyorlardı hanımefendi ve ben onları... Sorun değil Mary, teşekkürler. Hanımefendi, Bay Murray de tam şu oynadığınız oyunun ona ne kadar ilginç geldiğinden bahsediyordu. Oyun? Bu bir oyun muymuş ki? Bir de sağ ol Nunes, gerçekten <laughs> sağ ol be. Harbiden kadını şey yaptı, adamı şey yaptı. Bay Murray, size nasıl yardımcı olabilirim? Yani kriket gibi bir oyun değil bu herhalde. Ha yo, hiç değil. Bu bir rol yapma oyunu. Sizin böyle terbiyesizliklerle herhangi bir münasebetiniz olamaz hanımefendi. Hayır hayır, hiç öyle bir şey değil. Bu oyunda bambaşka bir dünyada bambaşka karakterleri canlandırıyorsunuz. Kafirlik. Biliyorum başta kulağa acayip gelir ama biraz düşünürsek biz insanların özünde olan bir şey bu. Evcilik, bir şeycilik gibi. Hepimiz önceden bir başkasını canlandırmışızdır değil mi? Anne, baba, kovboy, kızılderili, her neyse. Ha öyle ya. O halde sizin karakteriniz nedir hanımefendi? Çat diye koydu ortaya. D M'lik de yapıyorum ama karakterimin adı Cassandra Blackwell. Kara büyüde Grandmaster olmuş, epik seviyede yarım elf büyücüsüdür kendisi. Yarım ne senorita? Yarı, yarım elf. Annesi artık dağılmış bir elf imparatorluğunun kraliçesiydi. Babası ise Nar'ın işgalinin ardından Cassandra'yı kulesine almış insan bir büyücü. Kulağa tanıdık geliyor. Yani şey, biz bu oyunu çok uzun zamandır oynuyoruz ve aslında ben de orada burada tanıdık motifler görüyorum. O zaman bu oyunda hem sensin hem de sen değilsin, öyle mi? Öyle de denebilir. Varım o zaman. Zaten Nunez'i pokerde gazozuna yenmekten gına gelmişti. Ee, o kadar hızlı değil Bay Murray. Öncelikle karakterini yaratmalısın. Ha, ne yani? Siz beni yukarıdakiyle bir mi tutuyorsunuz hanımefendi? Heh, dilersen birazcık rastgelelikle süreci hızlandırabilirsiniz. Al bu zarı at. At bakalım.
Aha, pek de talihli bir başlangıç olmadı bu. Bir attı adam ya. Size merhametli davranacağım Bay Murray. Zarı lütfen tekrar atın. Ha, ben durdurayım. Al. yirmi. Sen şanslı bir kedisin Aspen. <laughs> Öyleyimdir. dokuz canın olduğuna şaşmamak gerek. Pekala, bu rakamı Bay Murray'nin başlangıç özellikleri toplamı için kabul ediyorum. Şimdi karakterin ırkı için bir zar atalım. Hayır, bırak da hayvan numarasını yapsın. Aspen mi peki öyle diyorsan? Biz daha iyi şey yaparız ya, adam bir mir atıyor. yedi ve sekiz. İyi iyi. Olur. Karakteriniz bir insan Bay Murray. Bundan pek emin değilim hanımefendi ama hay hay. Şimdi karakter sınıfı ve arka plan için zar atma vakti. At, ben diğerini durdururum. Allah, diğer zar gitti. Ataların görse yüzleri <laughs> kızarırdı aslında. O on dokuz, yedi, sekiz. Daha ne atayım? İyi yakalarım. Ee, bakalım karakter sınıfın savaşçı. Aha. Arka planın ise demirci. Ne oldu ya şu şeyden? Aha. Çekiçimiz var artık. Hiç fena değil. Hayvancağız hiç fena değil. Bir demirci de benim gibi ekmeğini namusuyla kazanan çalışkan bir insan evladıdır. Şaka yapıyorsun değil mi? Şimdi Bay Mary, karakterinizin arka plan hikayesi nedir? E, lanet hayvan karar versin ya ona da. E ama arka planınızı öyle rastgele yazamayız ki. Bana birazcık yardımcı olmalısınız. Öyleyse genç hanım, sana şeyin hikayesini anlatayım. Mörah Demirdöven. <laughs> O nasıl bir... Evet, başaracağını biliyordum. Mörek yani şey malumunuz bir demir ustasıydı. Ve o ve oğlu Colbin yedi krallığın gelmiş geçmiş en iyi demir ustalarıydılar ha. Vallahi ben ikna oldum. Bütün o lordlar, krallar, züppeler falan. Onların mallarından edinmek için ayaklarına servet dökerlerdi. İşler senelerce işte böyle iyi gitti. Her şey şahaneydi. Ne oluyor öyle? Ta ki o lanet güne kadar. Ta ki o dipsiz cehennem kuyularından bir iblis çıkıp da Corbin'i almak için gelene kadar. Murray iblisi alt etmek için her şeyi denedi. Ama iblis Corbin'in kanında çoğalmaya başlamıştı bile. <laughs> Collie Corbin'i içten içe çürütüyordu. Murray?
Murray amansızca savaştı. Her geçen gün daha da savaştı. Bir naneye yaradı mı peki? Yok. Ama yine de çekicini esirgemedi düşmanın bağrından. En nihayetinde iblis Kolbin'i alıp diyarı terk edene dek. Tıpkı o yukarıdaki soysuz, kalpsiz tanrının bize reva gördüğü kaderde yazdığı gibi. Murray? Murray'i yalnız başına bıraktı. Allah'ın belası yedi krallıkta. İşe yaramaz ellerinde ise kala kala bir küçücük hatıra kal. Aga o oyuncak ortağından, dostundan, oğlundan ona kalan yegane şey. İşte o oyuncak aynen. Kobin ocaktan arta kalmış hurdalardan yaptığı basit bir eşyacık. Kobi'min aksine ebediyete kadar korunacak bir yadigar. Nasıl bir gündü ya? Vallahi nasıl bir gündü ben bunalıma girdim ya. Konuşmayı unuttum vallahi, ben gidiyorum, psikolojimi bozdunuz. Biri evi satıyor, biri orada çocuğunu anlatıyor, öbürü Bernard bir şeyler anlatıyor. Hey hey, hiç kimse bana haşere ilaçlamam için fazladan para ödemiyor. Aa fare. Neler oluyor burada? Demek ki burası sadece onların evi <laughs> değilmiş. E zavallıya baksana. Bu şatafatlı evde bunca zaman oturduktan sonra evsiz kalmak zoruna gidiyor olsa gerek. Ne yapıyorsun lan kedicik? Kaçtı gitti. Nereye gitti? Buraya gitmiş. Gel buraya gel. Yakala oğlum. Yakala Aspen hadi yavrum. Koş la koş. Koş yakala şunu artık. İyice şey oldu zaten, çamura bulandı o. E sen naneyi yemedin mi? Aha. Aha yoruldu. Ya yakalandı. Öldürmeyelim ya, öldürme öldürme. Neye gitti? Aha. Bernard da Mary. Burada ne yapıyorsun? Ayağında terlikle sokakta gezen büyücü kılıklı bir ihtiyar beni bu sorguya mı çekiyor? Benim mülküme yaslanıyorsun da. Mülküne o zaman. Yakınlarda bir yerlerde mi çalışıyorsun sen?
Ne oldu? Bir anda ilgilenmeye mi başladın ihtiyar büyücü? Belki. Marangozdum ben. O, o- oğlum. Oğlumla beraber. Oğlum. Baksana ya. Ben de senin gibi birine bakıyordum. Bana bir kış bahçesi lazım da. Aga be, adamı da kış bahçesi için almış. Şey yapsın diye işte. Sahip çıkmış adama. Geri geliyor Bernard. Aa, Nunes bu. Bernard, korkuyorum. Kendimden korkuyorum. Nunes bana bak. Gözlerimin içine bak. Bir daha asla ele geçiremeyecek, tamam mı? Beni dinliyor musun? Bir şeylerle meşgul olmasın Nunes. İlaçların tek başına yararı olmaz. Eroin'in seni yönetmesine müsaade edemezsin artık. Odaklanacak bir şeyler lazım sana. Üstelik sana neyin iyi geleceğini bulmuş olabilirim. Bu hoşuna gitmeyebilir ama şimdiden söyleyeyim. Biliyorsun, burası epey büyük bir ev ve sürekli bakıma muhtaç. Aslına bakarsan buralarda yapılması gereken o kadar çok iş var ki. Bırak içindeki şeytanlara kulak vermeyi. İnsan burada başını kaşıyacak vakit bile bulamaz. Kadını da buraya şey olarak, hizmetli olarak alıyor. Aga be Bernard amca sen neymişsin ya? O yaşlı büyücü. Bize harbi bir Grace of Mail kokteyl yapmam için Mason kiterinde son kalanları da talan etsek mi? Murray sen hakikaten bu işin pirisin biliyorsun değil mi? Hey hey şeyin geliyor. Lanet olsun Murray sana. Seni çalıya çırpıya tapan kervenek hödüğü. Köylü bozuntusu seni. Beni gece gündüz yolabileceğin bir tavuk mu sanıyorsun lan sen? Bence tavuğa <laughs> benzer bir tarafınız yok efendim. Ben daha ziyade porsuk falan derdim. Hem de en belalısından. Kış bahçesine Allah'ın belası kışa kadar bitmiş olması gerek. Osuruktan mazeretin yüzünden zaten koca bir kış geçti gitti. Gene aynısı olmayacak, tamam mı? Baba. Sadece iki günlüğüne buradayım. Adam bir de üstüne rol kesmiş ya. Aha geldi gene. Buldum seni. Bu oyunu bozmadan hiçbir yere gitmiyorum. Başımın belası. Nereye gidiyorsun kedicik? Ben senin gölgenim. Aha. Bernard amca. Ne yapıyor?
Ne yaptı o ya? Muhtemelen bir ipucu tespit edildi. Aynen bir ipucu tespit edildi. Aç da onu bakalım. Open it. Hadi aç. Heh. Neymiş o? Vay canına. Ben de bakayım. Annem mi çizmiş bunu? Buldum buldum. Bunun için savaş mı? Şuna bak. Zorro diyor bir de ya. Ver. Çocuğum versene. Çocuğum. Bak beni zıvanadan çıkarma. Heh. Öyle düşersin kıçının üstüne. Shannon bahçesi. Shannon kubbesi ya da. Hmm, şurada ilginç bir açı yakalamışsınız genç hanım. Bernd amcanın gençliği ha. Ne dedim babacığım? Yetenekli kızımdan ilham alıyorum sadece. Hepsi bu. Baba. Ona ne isim verelim? Şeyin kubbesi. Fevkalade. Tek kelimeyle fevkalade. Fevkaladenin de fevkinde. Uçtu gitti. Aferin, onu da kapat ki ben gidip alamayayım. Ha, bahçede ağacın orada kalmış. Aha. Yakala oğlum. Ne işler çeviriyorsun Asma? Aha. Koş lan koş. Ee? Heh. Oğlum yakala. Ne? Oğlum bizi şeyle bir şey, fileyle bir şeyle aldılar.